Evet. İlk balık geliyor. <laughs> Ama bu ne abicim ya? Bu ne ya? İlk balık maşallah bebek. Ne yapacağız? Tabii ki salacağız. Küçük. Güle güle. Büyü de gel. Evet arkadaşlar. 29 Eylül Pazar İznik'teyiz. Yine gruptan arkadaşlarla geldik. İlk atış ufak bir balık saldık. İnşallah daha büyükleri gelecek. Hadi bize rastgele. Evet. İkinci balığı da aldık. Geliyor. Biraz iri herhalde. Bakalım. Evet. Gel bakalım. Evet. Maşallah. Gel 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 gel. Evet. Evet. Gayet güzel. Güzel boy. Yine rastgele. Evet. Üçüncü balık geliyor. Geliyor. Yavaş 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 yavaş. Of of of. Sakin evlat. Sakin sakin sakin. Sakin sakin. Gel bakalım. Evet. Üçüncü balığımızı da aldık. Yine Fuji'nin vibrasyonu iş çıkardı. Güzel. Güzel boy bir levkit.
Orta suluğuna rastgele. Evet, dördüncü balık. Yine Fuji. Vibrasyon.